Rahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu ankumus su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve elhikna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullahi ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı nasip eyledi. Dilin önemi, yani lisanın öneminden bahsediyor idik geçmiş dersimizde. Hazreti Ali Efendimizin beş şeyi muhafaza etmek hususundaki sözünde kalmıştık. Buyurdular ki, <clears throat> İhfazu anni hamsen. Benden beş şeyi muhafaza et. Ondan sonra <clears throat> bu beş şeyi, beş şeyi muhafaza et buyuruyor Hazreti Ali Efendimiz ve şöyle devam ediyor. Hiç kimseden korkma. Ancak Allah'ın hududunu çiğnemekten kork. Yani insanları razı etmek için Allah'ın hududunu çiğneme. İnsanlardan korkarak Allah'ın emirlerini terk edip yasaklarını yapma. Allah'tan başka hiç kimseden korkma diyor. Ancak günahından kork. Ancak günahtan başka bir şeyden korkma diyor Hazreti Ali Efendimiz. Yani burada nedir? İşte Allah'tan, günahından. Çünkü nedir? Günah biliyorsunuz insanı hem kalbine efendim zarar verir, kalbini köreltir.
Hem de Allah muhafaza insanın günahları sebebiyle Allah'ın gazabını, azabını celbeder. Onun için günahından kork diyor. Günahından korkar, korkmazsan o zaman ne olur? İnsana dünyada kötülük gelir, ahirette o kötülüğün misli misli gelir. Dünyadaki kötülük, ceza ahiretin yanında bir şey değildir. Onun için insan günahından başka bir şeyden korkmamalı. <clears throat> Yani bu da tabii Allah'ın şeyine mebnidir. Allah korkusu yani. Ve la yarcu illa rabbe. Rabbinden başka hiç kimseden beklenti içinde olma. Yani sadece istediğini, ihtiyacın olanı Allahu Teala Hazretlerine iltica et. Ona dua et, ona sığın, ondan iste. Yani <clears throat> elbette ki insan sebeplere sarılabilir. Bir takım şeylerin husule gelmesi için, meydana gelmesi için sebeplere sarılabilir. Ama ilk önce dua, ondan sonra sebep olmalıdır. Dua, ondan sonra sebep. Sebep dua olur mu? O da olur. İlk önce sebep, sonra dua, ama en güzel olan dua sonra sebeptir. Dua edecek insan ondan sonra sebeplere sarılacak. Kainatta Allah'ın e, efendim izni olmaksızın hiçbir şey cereyan etmez. Her şey Allah'ın müsaadesinde meydana gelmektedir. <clears throat> Onun için insanın ümidi Allah olmalı, vesilelere de sarılmalıdır. <clears throat> Ve la yestahyi minkum ahade ahadun, hiç kimseden e, utanma, çekinme. İzâ lem ya'lem ey yeteallem. Senin halini bilmiyorlarsa sen kimseden çekinme. Yani efendim bir iş yaptın, yanlış anlaşıldı. Belki yaptığın iş yanlış değildi ama insanlar tarafından yanlış anlaşıldı. Üzülme. Üzülme. Allah biliyor. Allah biliyor. Allah onu düzeltir. Allahu Teala onu <clears throat> efendim bir şekilde eksiklik varsa tamamlar. Efendim bir şey alınmışsa verilir. Muhakkak Allahu Teala onu şey yapar.
Bizim en çok korkacağımız şey zandır, zan. Allah ne buyuruyor? İnne bazı zanni ismün. Zannın bazısı günahtır. Kalbine geldi, dilinden o zannı açığa çıkardın. O zaman ne oldu bu zan? İsmün, günah oldu. Zan, haktan hiçbir şeyi def edemez. Adı üstünde zan. Zan, vehimler, kuruntulardan ibarettir. Yakin yoktur. İnna zanne la yugni minel hakkı şey'en. Muhakkak ki zan haktan hiçbir şeyi def edemez. Hak bellidir. Zan, zan kesin olmayan bilgidir. Kesin olmayan hükümdür. Onun için insan zandan sakınmalıdır. Ve la ehadu izâ suile. <clears throat> Bir şey e, istenildiği zaman o kimseye e, efendim şey yapma. E, yani vermekten geri durma. İmkanın varsa, elinde varsa şeyin gücün, o kimseye ikram ve ihsanda bulun. Velev ki ihtiyaç sahibi olmasa bile, tamahkarlığından istiyorsa bile ne olacak? O zaman yapmış olduğun sadaka yine yerini buluyor. Allah indinde yapılan amel kime yapıldığı önemli değil. Allah için yapılıp yapılmadığı önemlidir. İnsan efendim infak etmekte belki isabet etmeyebilir. Gerçek ihtiyaç sahibini bulamamıştır. İhtiyaç sahibi zannettiği tamahkar bir kişiye vermiştir. Tamahkar nedir? Dünya malı olduğu halde daha da isteyen, alan, doymayan yani tamahkar. Böyle insanlar zamanımızda, günümüzde bir haylice var ama olsun. E, efendim emin olmadığı kişi, e, fakirliğinden emin olmadığı kimseye zekat vermesin. Efendim sadakayı fıtır, fidye vermesin ama efendim sadaka verilir. Fakir de olsa, zengin de olsa verilir. Hatta hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Size birisi kırmızı bir devenin üzerinde gelse, sizden sadaka istese ona verin diyor o sadakayı. O istediğini verin. Çünkü nedir? Bu sadakadır, nafile bir şeydir. Zekat gibi bir şartı yoktur. Kırmızı deve örneği de en kıymetli devedir. Arapların en kıymetli devesi, en değerli devesi kırmızı devedir. Yani bu adam varlık sahibi olduğunu bile düşünseniz diyor, sadaka istiyorsa ona sadakayı verin. Burada niyet önemlidir. Allah için veriyorsa insan, Allahu Teala onu boşa çıkarmaz. Evet. Ey yekule la a'lem ve alemu enne sabra minel umuri bi menzileti rasi minel cesed. Evet.
Evet, yestahya ve huve la ya'lemu en yekule la alem. Bir şey, <clears throat> ha, burada şöyle demek istedi Hazreti Ali Efendimiz. Süile bir mana istemek, bir manada soru sormak. Size birisi bir soru sorduğu zaman bilmiyorum demekten çekilmeyin, çekinmeyin. Va, yani insan bilmeyebilir, insanın ilmi sınırlıdır, bilgisi sınırlıdır. Hiç kimse her şeyi bil, bilemez. Her şeyi biliyorum, her şeyi vakıfım diyen kişi cahilin tekidir. Hem de cahilin dibe, dibe vurmuşudur, dibe vurmuşu. O ilimden haber, haberi yoktur. İlimden haberi yoktur. Bakın Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu kendisi doksan küsur yaşlarında vefat ettiler. Buyuruyor ki, kitap okuyor, hanımına diyor ki hanım, bugün de diyor bir cehaletimi öğrendim. Bu cahillik ne bitme, bitmez tükenmez bir şeymiş. doksan küsur yaşlarında kitap okuyor. Bugün diyor bir cehaletimi daha öğrendim diyor. Ya bilmediğim şey yani. Cehaletten kasıt o. Onun için bir insan nasıl her şeyi bilebilir? Her şeyi bilen sadece ve sadece Allah Celle Celaluhu'dur. Bilmiyorsa insan bilmiyorum demekten la yestahyi çekinmemelidir. Evet. Bilinmelidir ki sabır, enne sabır, sabır vücutta baş mesabesindedir. Sabır varsa insan efendim diğer ahlakı hamide de cesetteki vücudun canlı olması, diri olması gibi diğer ahlakı hamide de vardır. Sabır yoksa baş menzilesinde olduğu için baş yoksa vücutta ölü mesabesindedir. Onun için önemli o sabır çok büyük bir nimettir. Fe inne ra'se izâ fârakal ceset fesedel ceset. Baş cesetten ayrılırsa ceset cansız olur, yani ölür. Fâraka sabrul umur fesedetül umur. Bir işten de sabır ayrılırsa o zaman o işte bozulur. Ela edüllüküm alel fakihi küllül fakih. Size fakih, anlayışlı olanı, zekası kuvvetli olanı söyleyeyim mi diye sordu Hazreti Ali Efendimiz. Onun üzerine buyur ya müminlerin emiri. Men lem ye <clears throat> ye'isin nâse min ruhillah ve lem yuhannitin nâse min rahmetillah. Evet. Kişi de <clears throat> eğer ki Allahu Teala Hazretlerinin e, kimse e, <clears throat> fakih olan kişi diyor, akıllı olan kimse Allah'ın ümidini, Allah'tan ümidini kesmeyendir. Allah'ın rahmetinden ümidini kesmeyendir. Akıllı kimse bu kişidir, gerçek fakih, anlayışlı, idraklı kimse budur. Ne kadar günahı olursa olsun ya da istediği şey ne kadar yüksek ya da büyük görünürse görünsün, bu Allah'ın indinde büyük değildir. Kulun indinde büyük olan Allah'ın indinde zor değildir. <clears throat> Ve lem yu'emmin nâse min mekrillah ve lem yuzeyyin linnâsi maasillah. Evet. Allahu Teala Hazretlerinden insanların emniyetiyle Allah'ın mekrinden emin olma. Yani insanlara güvenerek efendim Allah bana bir şey yapmaz, bana bir şey olmaz deme. Makamın, mevkin, efendim malın, mülkün, işte o ben kuvvetliyim, varım, varlık sahibiyim, variyetliyim. İnsanlara bakarak ya da malına, mülküne bakarak, insanların senin sana karşı olan itibarına bakarak Allah'ın mekrinden emin olma. Yani mekir bir mana şeydir, Allah'ın muahezesidir, yakalamasıdır. İnsanın başında yüz binlerce insan toplansa, o yüz binlerce insanın her birisi hekim olsa, her birisi doktor olsa, hadi bakalım Azrail Aleyhisselam'ın elinden kurtarsın bakalım. O yüz bin kişi bir şey yapabilir mi? Yüz bin tane hekim. O ne zenginler, ne variyetli insanlar, ne varlık sahipleri, ne şöhret sahipleri, öyle değil mi? Hepsi Azrail Aleyhisselam'a teslim oluyor. Onun için yüzeyyinü linnâ maasillâ maasiyellâ. Ya insanlar için Allah'ın masiyetini süsleme, güzel görme. İnsanlar için Allah'ın masiyetini güzel görme. Yani ya herkes yapıyor canım o günahı. Bir günah misal veriyorum, nedir? Faiz. Ya herkes yapıyor canım bunu, ne olacak? Ne olacak? Herkes yapıyor da Allahu Teala Hazretleri, misal veriyorum, cehenneme yüz bin kişiyi doldursa cehennemin harareti mi sönecek? O yüz bin kişi ateşin hararetini mi alacak? Yok, hiçbir şey olmayacak. Yüz bin değil yüz milyar da olsa Allahu Teala e, efendim azap edecekse o çokluk hiçbir azabın azalmasına tesir etmez.
Azap şeydir yani efendim, müsavidir. Onun için çokluk, efendim günah, günahtaki çokluk, insanların çokluğu bizi aldatmasın. Bizi aldatmasın. Bakın cehennem, Allahu Teala Hazretleri diyor, ayette de geçiyor. Helim tele fetekulu hel min mezid. Cehenneme diyecek ki doldun mu? Bakın o kadar insan dolacak, o kadar şey dolacak. Allahu Teala Hazretleri bizatihi Adem Aleyhisselam'a diyecek ki evlatlarını tut, sen ateşe at. Adem Aleyhisselam'a çok ağır gelecek ama Allah'ın emri. Kaç tanesini atayım ya Rabbi? Bin taneden dokuz yüz doksan dokuz tanesini ateşe at. Ya binde bir kişi cennete girecek. Binde bir. Ondan sonra cehenneme bakın, bin kişide bir kişi cennete, dokuz yüz doksan dokuz ateşe atacak, atacak, atılacak, atılacak, atılacak. Allah diyecek helim tele. Doldun mu? Fetakulu helmin mezid. Cehennem diyecek ki daha var mı? Bütün şey yapacak yani. Ondan sonra Allah diyor e, keyfiyetini bilmediğimiz şekilde kudret ayağıyla basar diyor o cehennemin üzerine. Kudret ayağıyla basacak. O zaman kattu kattu, yeter yeter, doldum diyecek cehennem. Yani cehennem, cehenneme insan şey almayacak yani. İnsanlar şey olmayacak. Dolduramayacak cehennemi. İnsanlar dolduramayacak. Cinler dolduramayacak cehennemi. E şimdi başkalarının masiyeti, günahı bize kuvvet vermesin. Bize kuvvet vermesin falanca işliyor, yapıyor. Bu, bu bize kuvvet vermesin. Bu son derece yanlıştır. Ve la tenzilul arifinel muvahhidinel cenne. Evet. <clears throat> Arif, muvahhid olan kişi kesin olarak cennete gireceğini mülahaza etmemeli. Günahkar olan kimse de cehenneme gireceğini düşünmemeli. Kesin ben cehennemliyim, kesin şeyim yok. Kesinlik bir şey yok. Biz hiçbir şey kesin değil. Hiçbir şey kesin değil. Bakın bu konuda Hazreti Ebubekir Efendimizin ölçüsü ne kadar güzel bir ölçüdür ki buyuruyor ki bir ayağım cennette olsa öbür ayağımı atmadan cennete girdim demem. Bakın bir ayağım cennette olsa öbür ayağımı da cennete atmadan cennete girdim demem. Yani insan bu şekilde olmalıdır. Allah'ın bütün farzlarını yerine getirecek, masiyetlerinden kaçacak, cenneti ümid edecek. Cenneti ümid edecek. Günahkar da Allah'ın rahmetinden ümidini kesmeyecek.
Rabbu huvellezî yakdî beynehum bihukmih ve huve hayrul hakimin. Allah mahlukat arasında hükmünü verecek. O en hayırlı hüküm verendir. Allahu Teala adaletinde şaşmaz. Adaletinde şüphe olmaz. Allahu Teala ne yaptıysa hikmeti gereğince hükmünün isabeti, ondan daha isabetli, daha doğru sözlü hiç kimse yoktur. Evet. Ve la ye'menu hayru hâzihil ümme min azabillah. Evet. Bu ümmetin hayırlıları Allah'ın azabından emin olmasın. Hayırlılar ne demek? İşte Allah'ın emirlerine uyuyor, yasaklarına, azabından emin olmasın. Yani korkmalı insan, korkmalı, telaşlanmalı, tasalanmalı bu konuda. Titremeli, gözyaşı dökmeli. Benim sonum ne olur? İmanımı muhafaza edebilir miyim? Allah'ım imanımı muhafaza etmeyi nasip et. Son nefeste hüsnü şehadet ver. En kıymetli şey nedir dünyada? İşte budur. Ahiretten iman ile göç etmek. Ondan daha kıymetli bir şey var mı acep? Vallahi yok. En kıymetli şey şu dünyada imanlı bir şekilde gitmek. Ne kadar günahı olursa olsun insanın. Ne kadar olursa olsun. İsterse, isterse yerle gök olsun. Ne olacak? Yanacak. Allah hükmetmiş. Yanacak. Sonu var mı? İmanlıysa sonu var. İmanını kurtararak öldüyse sonu var. Ya. Fela ye'menu mekrallahi illel kavmul hasirun. Ya Allah'a acziyet atfolunmaz. Allah'a acziyet atfolunmaz. Haşa ve kella. Allah'ın azabından emin olunmaz. Allah mühlet verir, bekler. Allah'ın bir son zaten Esma-ül Hüsna'nın sonudur. Es-Sabur. Allah'ın bir ismi de saburdur. İnsanlar öyle şeyler yapıyor ki Allah bize bir şey yapsa, vekalet verse, sana ben dünyayı işte efendim dünyada bir gününe hükmetme görevi veriyoruz dese, belki yeryüzünde birçok canlının öldürürüz yani. Birçok canlının şeyine efendim ölümüne hükmederiz. Ama Allah ne öldürülecek, ne efendim canı çıkacak, ne imha edilecek adamlar hala onlara nefes veriyor, hala hava veriyor, hala su veriyor, yiyecek veriyor. Öyle değil mi? Hala doyuruyor. Ben mesela şahsen Allah'ı inkar edecek. Aa, hiç.
şeyi yok. Allah inkar edilir mi ya? Bir yaratan, Allah deme de Rab de, efendim yaratıcı de, Halik de, ama var. Bir yaratan var ya, bir yaratan. Kainat kendi kendine var olur mu? Hiçbir şey kendi kendine var olmuyor. Eşya kendi kendine var olmuyor. Bir yapıcısı, bir efendim tasarımcısı, tasarlayıcısı oluyor da şu kainatın bu kadar nizamıyla beraber kendi kendine var olması akıl işi midir? Ah, ah. Allah akıllar versin. Evet. Evet. Ve la yeyesu şiraru hâzihil ümmeti. Ümmetin şerlileri de mir ravhillah, Allah'ın rahmetinden ümidini kesmesin. Allah'ın rahmetinden ümidini kesmesin. İnnehu la yeyesu min ravhillah illel kavmül kafirun. Bak orada ne dedi? Allah'ın mekrinden, azabından emin olan ancak hüsrana uğrayan bir kavimdir. Burada da ne dedi? Allah'ın rahmetinden ümidini kesen kafirdir dedi. Kavmül kafirun, yani Allah'ın rahmetini inkar eden, Allah'ın efendim affını ummayan kimse. Allah zaten Allah'ın rahmetinden ümit kesmek de küfürdür bir şeyde, yani küfürdür. Allah beni asla, seni nasıl affetmeyecek? Allah'ın rahmetinden hiç kimsenin günahı büyük değildir. Evet. Yezidür Rakkaşi rahmetullahi aleyh buyuruyor. Yezidür Rakkaşi, bir adam kabre girdiği zaman namaz sağından gelir. Zekat solundan gelir. Bir, yapmış olduğu iyilik tepesinde durur. Sabır yuhaccicu an, onu kuşatır. Sabır eftalül amaldir. Amellerin en faziletlisidir. İnnemâ yuveffes sabirûne ecrahum bi gayri hisab. Sabredenlere mükafatları hesapsızca verilecektir buyuruyor Allahu Teala Hazretleri. Onun için sabır nedir? Büyük bir şeydir. Efendim büyük bir kaledir. Büyük bir e, efendim nimettir. İnsan sabrederek beklerse sabretmesi sebebiyle Allah onu muhakkak selamete çıkarır.
Dua ettim. E bekle, sabret, sabret. Duada sabret. Zamanı, vakti var. Allah onu kabul eder. on sene geçti. Olsun. Musa aleyhisselam Firavun için beddua etti. Firavun'a ettiği bu beddua kırk sene sonra oldu. Ulul azim peygamberdir Musa aleyhisselam. E, kırk sene sonra e, sabret. on sene olsun, Allah bekliyor. Hazırlıyor bir şeyler. Dua et, bekle. Ettim de kabul olmadı. Acele etme, sabret. Allah verecektir. Evet. İbn Mesud radıyallahu anh buyuruyor. Biz Resulullah'la beraberdik. Ee, onun evinde e, namaz kıldık. Ebu Cehil ve ashabuhu culusun. Ebu Cehil ve ashabı oturuyordu. <clears throat> Ve e, Ebu Cehil dedi ki <clears throat> sizden kim luqiha ala kefeti Muhammedin, evet, şeyde indel beyti dediği şeyde Kabe-i Muazzama'da Ebu Cehil de vardı, o oturuyordu ashabıyla. Ee, <clears throat> Resulullah Efendimiz namaz kılıyordu. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın e, secde ettiği bir anda üzerine pis deve işkembesini koydular ve güldüler. Bu olayı Fatıma annemize haber verdiler. Fatıma annemiz <clears throat> onun üzerindeki şeyleri temizledi. Sonra Resulullah Aleyhisselam Allahümme aleyke bi Kureyş felemma savtehu ve da'ahu khafu da'ahu anhumud-dahk. Allah'ım Kureyş, Kureyş'i sana havale ettim. Resulullah Aleyhisselam öyle buyurdu. Bakın o anda bir şey gelmedi, ceza gelmedi Ebu Cehil'e. Geldi mi? Yok. Allahümme aleyke Kureyş dedi. Kureyş'i sana havale ettim dedi. O anda bir ceza geldi mi? Gelmedi. Ama ne oldu Ebu Cehil? Bedir'de, Bedir'de boylu boyuna uzandı. Allah'ın e, kahrı orada tecelli etti. Onda kafir olarak öldü. Evet. Abi فَلَمَّا سَمُوا سَوْتَ وَدَعَهُ.
Doğru, evet. Kale Allahümme aleyke bi Ebi Cehil İbni Hişam. Ebu Cehil'i sana havale ediyorum dedi. Utbe İbni Velid, Übeyye İbni Halef. Bunlar hep saydı Resulullah. Zaten bunlar hep biliyorsunuz e, kafir olarak öldüler. Evet. Allahümme erinel hakka hakkan ve tibahuha ve erinel batile batilen feştinabuha. Allah'ım bizlere hakka hak olarak göster, hakka tabi eyle. Batılı batıl olarak göster, batıldan muhafaza eyle. Allah'ım Gazze'ye yardım eyle. Müslümanlara yardım eyle. Yapacağımız, yaptığımız duaları indi maneviyende kabul eyle. Tuttuğumuz oruçları makbul eyle. Senin rızana uygun Ya Rabbi ihlasla amel etmeyi nasip eyle. Riyadan bizleri koru, muhafaza eyle. İlâ şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.